Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya bakış videosuyla birlikteyiz. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. 44 yaşına girmiş bulunmaktayım. Umarım bu seneyi hep beraber güzel bir şekilde geçiririz. Beraber güzel paralar kazanırız arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Top down analizimizle başlayacağız. Her zamanki gibi. Daha sonra expected move'umuza bakacağız ki önümüzdeki hafta için bize bir ipucu verecektir her zamanki gibi. Bakın 81'den 97'ye çıkmış ki bu hafta önümüzde önemli bir ekonomi haberi yok ama Nvidia'nın ne kadar önemli bir stock olduğunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın geçen hafta CPI PPI haftasıydı. Geçen hafta önemli haberler vardı. Volatility çok daha yüksek olması gerekirken bakın Nvidia, sadece Nvidia'nın bu hafta earnings'lerin içinde olması 97'lere çıkartıyor. Tabi sadece Nvidia'ya bağlamamak lazım. Bazı başka şeylere de dikkat edeceğiz ama yani bu hafta çarşamba kapanıştan sonra Nvidia'nın marketlere perşembe ve cuma günü etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Yani boomerang belki iki tane çıkabilir. Takvime bakacağız. Candle'ın büyüklüğüne göre ayarlayacağız. Yani geçen hafta candle büyük gelmemişti ve bazı arkadaşlardan hocam 1 dakikalık candle'ı 2, 3, 4, 5 dakikayla birleştirip aslında baksak boomerang olur mu eğer candle küçükse diye sorular geldi. Bu hafta sonu eğer vakit bulsam inceleyecektim ama siz isterseniz bir bakın, ben de bir bakacağım. Uygulayabiliriz belki duruma göre arkadaşlar. VVIX 110 seviyelerine dayandı arkadaşlar. Bakın 110 seviyelerine dayandı. Zaten SPX'in 81'den 97'ye çıkmasını buradan Nvidia'ya katkı olarak VVIX'ten görebilirsiniz. Çok önemli. Eğer ki 110 seviyelerinin üstüne tekrardan çıkarsak volatility'nin marketleri bir anda darmadağın ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ki geçen hafta şahit oldunuz. Geçen hafta ne demiştik? Arkadaşlar FOMO yapmayın. Bakın yani tamam güzel bir rally var ama FOMO yapmamak lazım. Çünkü herkes bir şeyler paylaşıyor. İşte Bitcoin'de bu kadar kazandım, altcoin'de bu kadar kazandım, Nasdaq'te işte tech stocklarında paralar işte geliyor, akıyor gibisinden herkesten duyuyorsunuz. Bakın gitmeyin, dikkat edin demiştik. Nasıl sert bir şekilde ters döndüğüne şahit olduk hep beraber. Nvidia bunun için yani bu geçen haftaki büyük düşüşün başını çeken, bakın az sonra göstereceğiz Nvidia'nın nasıl etki ettiğini markete. Geçen hafta zaten tek firmalarının liderliğinde bir düşüş olmuştu ki bunun başını Nvidia çekiyordu Meta ile birlikte. Nvidia earnings var. Çarşamba kapanıştan sonra arkadaşlar, Perşembe ve Cuma gününü çok hareketli bekliyorum ben. Daha önce buna çok şahit oldum. Sizlere de tavsiyemdir. Nvidia hani düşecek veya yükselecek, onu bilemeyiz. Earnings aynı ekonomi haberi gibidir. Bir anda düşündüğünüzün tam tersi olabilir ama marketlere direkt etki edeceğini söyleyebilirim. Geçen hafta korelasyon olmadan bakın bu düşüş yaşandı. Az sonra size göstereceğim. Sadece tech'in liderliğinde bir düşüş oldu. Financials'ın expected top'lara dayandığını, yani yükseldiğini gördük. Diğer bazı sektörlerin yükseldiğini gördük. Buna rağmen öyle bir düşüş oldu ki bunların hep beraber işte hareket ettiği zaman ne durumlara geleceğini siz tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun hakkında konuşacağız. Daha detaylıca isterseniz top down analizimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, top down analizimize Nasdaq'le başlayalım. Şu an ekranda Nasdaq, S&P 500, Bitcoin ve German 4D'yi görüyorsunuz. İsterseniz buradan hemen Nasdaq'in tarafını büyüterek bir bakalım arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz, bakın şu an günlükteyiz. Geçen hafta nerelerdeydik? Bir anda nerelere geldik? Yani FOMO yapmayın dememizin en büyük sebeplerinden birisi buydu. Yani özellikle Nasdaq'in az sonra bakacaksınız, S&P 500 biraz daha aslında lagging, arkadan geliyor. Çünkü bazı sektörler var S&P 500 içinde, özellikle financials bu hafta expected move tarafındaydı. Bayağı yükselmişti yani ki interest rate'ler var, TNX. Bunun yükselmesi zaten bankaların işine geliyor ki bankalar bundan çokça faydalandı. Bazı sektörlerin arkadaşlar, az sonra bakacağız, korelasyon yapmadığını görüyoruz. Çok önemli bu. Ki korelasyon olmadan Nasdaq'in nerelere geldiğini görüyorsunuz. Zaten tek ağırlıklı bir indeksten bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, sarıyla gördüğünüz haftalık FVG ortasında body'lerin ortanın üstünde kaldığını, burada oluşan günlükteki volume imbalance'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu volume imbalance'ın şu anda body'lerin oraya respect ettiğini görüyoruz. Yani şu anda baktığınız zaman, yani detaylı bir şekilde baktığınız zaman bakın, low alınmış, Hem low hem high alınmış. Low alınmış, high alınmamış. Low alınmış, high alınmamış. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? Yani otomatikman bearish'e geçtik şu anda. Yani şu anda bias'imizin bearish olduğunu söyleyebilirim. Ha, bu demek olmuyor ki bu böyle düşmeye devam edecek. Bir bounce olabilir. Bir bounce olabilir. Bu bounce nerelere olacak? İşte buradaki haftalık FVG'nin ortası olabilir. Veya bakın ICT bize ne diyor? Son haftanın, son günün orta noktası. Bakın orta noktasını şöyle FV şeyde Fibonacci çizip burada template'larımızda orta nokta olması lazım. Bakın 20.693, hadi 20.700 falan diyebilirsiniz buna. O seviyeleri bekleyin. Eğer buradan bir yukarı doğru bir bounce olursa ki böyle sert düşüşlerde sert bounce'lar olabilir. Yani öncelik hedefimiz belki FVG'nin üstü veya orta noktası ne kadar çıkabilir? Bunu çok geçeceğini zannetmiyorum. Yani OTE seviyelerini mutlaka deneyin. Hedef olarak da dediğim gibi bu son candle'ın orta noktasını geçmeyecek şekilde düşünebiliriz ki oraya belki oralara bile çıkmayabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an volume imbalance'ın içerisindeyiz. Biraz şöyle daha milimetrik yapalım. Bakın body'ler volume imbalance'ı respect ediyor. Haftalık FVG'nin üstündeyiz orta noktasının. Bu gördüğünüz mavi olan 4 saatlik arkadaşlar. 4 saatlik FVG'ye de nasıl milimetrik reaksiyon göstermişiz görüyorsunuz. Yani bir bounce beklentisi içerisine girebilirsiniz ama bias'imiz bearish arkadaşlar. Bias'imiz bearish. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Buradan S&P 500'a geçtiğimiz zaman ki uzun zamandır bunun analizini yapmıyoruz. Biraz arkadan geldiğini bakın. Yani aynı biliyorsunuz beraber hareket eden iki sektör Nasdaq tek ağırlıklı, S&P 500'ın içerisinde değişik sektörler var. Bunlardan birisi financials arkadaşlar, bankalar. Bankalar çok güçlü bir haftayı geride bıraktığı için bakın bu şurada aynı FVG var. Bakın bu FVG eğer çizecek olursak çok kafa karışıklığı yapmasın diye çizmedim ben. Bakın çizdiğiniz zaman o FVG'nin en alt noktasına kadar Nasdaq'te gelmişiz ama benzer FVG'de orta noktayı geçmemişiz. Yani gördüğünüz gibi S&P 500 biraz daha Nasdaq'e göre güçlü. Dediğim gibi burada sektörler arasındaki korelasyon olmadığı için bunu söyleyebiliriz ki Nvidia S&P 500'ın içerisinde de Nvidia var ama yani burası tek ağırlıklı <coughs> pardon tek ağırlıklı olduğu için Nvidia'nın etkisini Nasdaq'te daha çok göreceksiniz arkadaşlar. Bu hafta dediğim gibi Nasdaq'te kesinlikle bias'imiz bearish ama bir bounce olabilir. Aynı bounce'u burada da görebiliriz ki buradaki bounce belki buradaki FVG'nin üst noktası olarak düşünebilirsiniz ki son candle'ın orta noktasının biraz üstünde yer alıyor. Veya bunun burada yaptığımız gibi orta noktasını çizip bu candle'ın ona göre de short düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım. Bakın, Bitcoin ne demiştik? 100 gelecek geçen hafta. Ben yani haftalardır all time high diyorum Bitcoin'e. Daha seçimden önce de all time high olacak demiştim ki Trump'ın kazanacağını çok önceden sizlere söylemiştim. Ki Trump'ın etkisini görüyorsunuz. Bakın, hala bullish. Bir önceki günün low'u alınmamış, low'u alınmamış, low'u alınmamış. Devam ediyor böyle. Bir bullish hareket devam ediyor. Belki burada bir işte inside candle var ama ona rağmen hani hafiften bir konsolidasyon görülüyor ama ben 100K'leri, yani 100 bini çok rahat bir şekilde bu hafta göreceğimizi düşünüyorum. Her ne kadar bir biliyorsunuz Bitcoin manipüle edilen bir yer olduğu için belki hani buradaki dummy diyelim, dummy arkadaşları burada likidite edebilir. Daha sonra yükselebilir ama 100 binleri mutlaka göreceğiz. Bu hafta olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. German 40, yani German 40 arkadaşlar, bakın şuradaki konsolidasyonu görüyorsunuz. Bunun buradaki işte konsolidasyon dışına çıktıktan sonra tekrar bir konsolidasyon var ama hala bullish görünüyor. Bu bullish zaten buradaki haftalık FVG'nin en üstündeyiz. Devam edecektir. All time high'lara ulaşacaktır. Hani konsolidasyon devam edip belki hani biraz aşağılı yukarılı devam edebilir. Ne kadar sürer bilmiyorum ama uzun vadede all time high'ları German 40'de görebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Forex tarafına geçelim. Forex tarafında şu an gold, yani altına bakıyoruz. Altında arkadaşlar çok volatile, çok sert bir iki hafta geçirdik. Bakın, özellikle seçimlerden sonra altının çok çok aşağılara geldiğini görüyoruz ki seçimler zaten dolar bize mesajı vermişti Trump'ın kazanacağını ki bunu dedim ya, daha önce paylaşmıştık sizle. Doların bu kadar kuvvetli olması altın için iyi değil arkadaşlar. Zaten bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Yani net bearish'iz bias'imiz gold'da, ne kadar daha aşağı gideriz. Buradaki büyük ihtimalle low'lar alınacaktır. Uzun vadede, yani şu an için bir şey söylemek zor ama uzun vadede altın her zaman bence bullish'tir. Altın yatırımcıları için Ben kesinlikle uzun vadede artık buradan almaya başlanması gerektiğini düşünüyorum. Uzun vade altın yapıyorsanız artık yani buralardan yavaş yavaş almaya başlayın. Tekrardan altının bir rally yapacağını garantisini verebilirim size. Öyle düşünüyorum ben. Yanlış da düşünüyor olabilirim. Yani altın biliyorsunuz, sadece ben Boomerang'da altın trade eden birisiyim. Day trader'ız biz. Uzun vadede çok fazla hani yatırım tavsiyesi olarak belki yanlış gözlemlerimiz olabilir ama bence altın uzun vadede bullish arkadaşlar, ama kısa vadede söyleyecek olursak zaten bias'in bearish olduğunu görüyorsunuz. Hafiften bir bounce olabilir ama buradaki likiditelerin alınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kısa vadede de kesinlikle bias'imiz altında bearish. US dollar arkadaşlar. Ya bakın şunu gördükten sonra ki marketlerle yani alakasız bu hareket öyleydi yani. Marketlerle beraber bir divergence vardı zaten. Bu bize Trump'ın geleceğini arkadaşlar mesajını vermişti ki bununla sizle paylaşmıştım ben. O yükseliş devam ediyor ki o yükselişin hem Euro dollar hem GBP USD'de nasıl etki ettiğini görüyorsunuz ki bu doların arkadaşlar yani yukarıdaki haftalık bu FVG'ye ulaşacağını, buradaki likiditeleri alacağını düşünüyorum. Dolar, güçlü dolar demek güçsüz Euro USD ve güçsüz GBP USD demektir arkadaşlar. Yani hem Euro USD'nin hem GBP USD'nin doların ters şekilde hareket ettiği için bunların ikisinde bias'imiz bearish, dolarda bullish, bullish'iz arkadaşlar, altında bearish'iz. Yani bu haftaki planımız böyle. Bu böyle devam edecektir. Ha, dolar biraz geri çekebilir. Bunlar yukarı doğru bounce edebilir. Bunların önüne geçemeyiz ama tekrardan haftalık olarak düşünecek olursak arkadaşlar aşağı doğru gidip buradaki likiditeler, ondan sonra Euro USD'de buradaki likiditeler alınacaktır. Bu FVG Euro USD'de, bu FVG'de GBP USD'de hedefimiz, buradaki dolardaki FVG'de dolardaki hedefimiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Dolarda bias'imiz bullish, Euro USD ve GBP USD'de bias'imiz bearish, altında bias'imiz bearish arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyoruz. Artık dolar marketlerden koptuğu için hani bağlantıyı yapmıyorum. Normal şartlarda dolar bullishken şeyin bearish olması lazım marketlerin. Ha, o bağlantı tekrardan birleşirse tekrardan o bağlantıyı kurarız ama zaten Nasdaq'te ve S&P 500'da da bearish'iz bias'imiz ki doların pozitif olmasıyla bağlantıyı görüyorsunuz zaten arkadaşlar.
Bu haftaki top down analizimiz bu kadardı. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Göreceğiz. Umarım düşündüğümüz gibi olur arkadaşlar. İsterseniz fundamental kısmına bakıp oradan kapatacağız. Evet arkadaşlar, Forex Factory'de calendar yani takvim kısmında önümüzdeki haftanın ekonomi haberlerine bakıyoruz. Bu neden önemli? Çünkü boomerang arkadaşlar, boomerang için bizim yani Perşembe ve Cuma günü kırmızı haberlerin olduğunu görüyoruz. Ama ben bu ikisini hatırlıyorum. Genelde candle büyüklüğüne göre oynayıp oynamadığımıza, yani trade alıp almadığımıza boomerang'a bakacağız. Çok fazla boomerang olmadığını görüyoruz. Bunların bile yani potansiyel ama çok büyük candle gelmeyebilir ki bir tanesi zaten 9.45'te dikkat ederseniz. Yani bu hafta boomerang haftası değil arkadaşlar. Böyle sakin haftalar boomerang için oluyor. Onlardan bir tanesi diyebiliriz. Büyüklüğüne bakıp karar vereceğiz. Bazı arkadaşlar hocam CAD yani Kanada, ben CAD USD Kanada dolarını trade eden Forex'te birisiyim. Geçenlerde Boomerang'ın çalıştığını görmüştüm. Siz ne düşünüyorsunuz diye sormuştu. Bakın arkadaşlar, burada istediğiniz currency'ye getirebilirsiniz. Mesela Kanada dolarını seçip arkadaşlar filter dediğimiz zaman bakın CPI var. Kanada'da CPI değerlerinin açıklandığı bir gün. Son iki tanesine ben baktım. Son iki tanesinde Boomerang'ın çalıştığını, çok geri gitmedim arkadaşlar. Thinkorswim'i kullanarak on demand özelliğini son iki aya gittim ben. Bir Ekim'e bir de Eylül'e. CPI'da CAD USD'nin Boomerang'ın çalıştığını söyleyebilirim. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Boomerang'ımız ekonomi haberlerinde çalışıyor. Ha bu CAD USD olur, atıyorum Euro GBP, yani önemli haberlerin olduğunda Boomerang'ımızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Backtest yapılmadı bunun. Ben sadece iki tanesine baktım. Siz isterseniz backtestini yaparak uygulayabilirsiniz ama Forex'te Boomerang'ımızın çalıştığını biliyoruz zaten. Bunun örneklerini Twitter'da paylaşıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta boomerang haftası değil ama iki tane potansiyel var arkadaşlar. Önümüzdeki haftanın en büyük haberi bakın burası arkadaşlar. Bakın burası. Çarşamba kapanış yani 4.15, 4.15'te kapanır session. Kapandıktan sonra arkadaşlar marketlerin nasıl hareketlendiğini göreceksiniz. Bunun sebebi Nvidia. Burada bunu soran arkadaşlar oldu. Hocam buna biz boomerang uygulayabilir miyiz diye. Market kapanmış oluyor. Market sonrası zaten saat 6'da açıldığı için o arada uygulayamazsınız arkadaşlar. Ama Yani Nvidia'nın Perşembe ve Cuma günü marketleri nasıl yönlendirdiğini göreceksiniz. Hani şimdi expected move'umuz pazartesi, salı ve çarşamba eğer previous week close civarında dolanıyor olursa bilin ki 97 idi galiba bu haftaki expected move'umuz. Nvidia'nın açıklanmasından sonra top veya bottom'ı bir günde görebiliriz arkadaşlar. Bir veya iki günde top veya bottom'ı görebiliriz. O kadar Perşembe ve Cuma gününün hareketli olacağını söyleyebilirim sizlere. Burada earnings'lerde bakacağımız tek gün burası arkadaşlar. Bunun haricinde çok fazla marketleri etkileyecek bir earnings olmadığını görüyoruz. Geçen hafta bakın ne dedik? S&P 500 lagging, yani biraz arkadan geliyor dedik değil mi az önce? Yani göstermiştik bakın şurada Nasdaq ve S&P'nin, Nasdaq'in daha böyle aşağıda olduğunu, S&P 500'ın da biraz bunu yani Nasdaq'e göre biraz geriden geldiğini, çok daha yani bu kadar bearish olmadığını söylemiştik. Sebebi aynen şu arkadaşlar, bakın. Bu cuma günü bunu bir haftalık yapalım. Bir haftalık yaptığımız zaman bakın yani yüzde neredeyse 60'ının kırmızı, yüzde 40'ının yeşil olduğunu bankaların, bakın bankaların çok güçlü bir hafta geçirdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun nedeni de TNX, yani 10 yıllık bonds. Yani bu ne oluyor? Interest rate, yani faizler. Faizlerin yüksek olması bankalar için iyidir arkadaşlar. Bankalar sever. Yüksek faizi bankalar sever yani. Bankalar için güzel bir haftaydı. Ve bundan dolayı Nasdaq'in, bakın Nasdaq arkadaşlar, Nvidia geçen hafta %4 neredeyse kaybetmiş. Ne kadar etkisi olduğunu görüyorsunuz ki zaten bütün tech firmalarının neredeyse kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Eğer Advanced Decline Line dediğimiz, yani %60'a 40 desek mesela, o civarda zaten bir Advanced Decline Line varken, yani %60'ı eksiyken ve %40'ı artıyken S&P 500'ın Nasdaq'e göre çok daha fazla yani lagging, arkadan geldiğini gördüğümüz, bunun sebebi bu işte arkadaşlar. Bakın tek ağırlıklı Nasdaq'in ne kadar sert bir bearish bir hafta geçirdiğini ve S&P 500'ın o kadar sert olmadığını görmemizin en büyük sebebi burası. Ki bunun tamamının kırmızı olduğunu düşünün arkadaşlar. Ki geçen hafta çok sert bearish bir haftaydı ki neler olacağını siz tahmin bile edemezsiniz. Yani bakın geçen haftaki düşüş bu bankaların yeşil olmasına rağmendi.
Tekrar ediyorum arkadaşlar, korelasyon yoktu. Eğer korelasyon olursa düşüşü tahmin bile edemezsiniz. Yani o yüzden kemerlerinizi bağlayın. Nvidia'nın earnings var. Korelasyon olmadan düşüşü gördünüz. Çok çok sert bir hafta bakın bizi bekliyor olabilir. O yüzden çok dikkatli olun. Bu hafta yani hala 18 Aralık'ta bir interest rate açıklaması olacak. Fed Watch Tool arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bakıyoruz her zaman. Şu an için buna bakmak erken. Daha 31 gün var ama takip edeceğiz. Her hafta takip ediyoruz. Bakın 50 basis points şu anki oranlarımız bunlar. Bunların işte sabit kalması %38, 25 basis points düşmesi %61 şu anda. Yani bir Fed'den önümüzdeki ay yine bir interest rate cut'ın olacağını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu şu an için erken olsa bile bunu takip edeceğiz. İsterseniz kapatmadan Thinkorswim'e bakalım. Bakın ilk göstereceğim VVIX Volatility of Volatility Index. Yani bu 110 seviyesinin ne kadar önemli olduğunu sizlere her hafta söylüyorum. Bakın 110 seviyesini resmen öpmüş arkadaşlar. O kadar milimetrik yani geçen cuma bu. Bu ne? Haftalık, özür dilerim. Geçen hafta nasıl 110 seviyelerine dayandığını görüyoruz ki bunun üstüne çıktığımız zaman arkadaşlar marketlerin çok sert hareketler yapacağını göreceksiniz ki şuralarda gördük zaten. Dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir haftalık. Günlüğe geçtiğimiz zaman bakın bu cuma günü. Cuma günü şu normalde bu bir fake, yani bu gerçek değil. Bazen böyle wick'ler atabiliyor. Ama şu gördüğünüz arkadaşlar sahte değil. 110 seviyelerine dayandığımızı görüyorsunuz zaten. SPX Expected Move değerlerini ben girdim. Zaten Twitter'da ve Instagram'da paylaşmıştım arkadaşlar. Geçen hafta kapanış top ve bottom 97 ekleyip 97 çıkarıyoruz. Bununla alakalı eğer ilk defa seyrediyorsanız oynatma listesi var. Nasıl kullandığımız anlatılıyor. Bununla alakalı aldığımız trade'ler var arkadaşlar. 97 seviyesi nereden geliyor diye sorarsanız bakın burada Trade Option Chain arkadaşlar. Burası optionları Cuma kapanış bizlere 97.3 olduğunu gösteriyor burada. Expected move'umuzun options'la alakalı videolar hazırlayacağım arkadaşlar. İlk video üzerinde şu an çalışıyorum. Bugün, yarın yani yakın bir zamanda ilk videomuzla başlayacağız. Daha sonra sizlere options'ın detaylarını anlatacağım. Bir oynatma listesi hazırlayacağım. Bununla ilgilenen arkadaşlar var. İnşallah buna da gireceğiz. Dediğim gibi SPX bizim için önemli. 97 bize zaten volatility'nin biraz arttığını söylemişti arkadaşlar. Buradan Sonra tekrardan bakın, cuma günkü demek istediğim olay az önce göstermiştim zaten. Advanced Decline Line'ı göstermek istiyorum size. Bakın, bu heat map, Index Watch deyip burayı S&P 100 yaptığımız zaman arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? 62'ye 39. Yani bu bir korelasyon yok demektir. Korelasyon demek bunun tamamının, yani neredeyse 90'dan fazlasının yeşil, 90'dan fazlasının kırmızı olması demek ki korelasyona yakın bile değiliz. Neredeyse 50-50 olacak. Buna rağmen marketlerin nasıl düştüğünü gördünüz ki bunu tech firmalarına bağlayabiliriz. Dediğim gibi bu eğer korelasyon bu 90'ları geçtiği zaman o zaman gerçek yükseliş ve gerçek düşüşlerin ne kadar büyük ve sert olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın, bankaların neden bu kadar güçlü olduğunun en büyük göstergesi. Bakın, bu TNX 10 yıllık bonds arkadaşlar. Interest rate 4.4. Bu 44 yazıyor ama bu 4.4'tür. Yani neredeyse all time high'a geliyoruz. Ki bu bankalar için arkadaşlar, yani <laughs> interest rate, bakın yazıyor, interest rate'in yüksek olması bankalar için veli nimet ki nasıl etki ettiğini görüyoruz. Yani bu normal şartlarda nedir? Bakın, şu bilgiyi vereyim size. Interest rate yüksekse bu tech firmaları için iyi değildir. Çünkü neden? Yani bankalardan işte gelişmek için ne alıyorlar? Para alıyorlar. Bu parayı da interest rate üzerinden alıyorlar. Bu para, interest rate yüksek olursa bu tech firmaları için iyi değildir. Bütün firmalar için iyi değildir. Yani o ilişkiyi buradan görebilirsiniz. Yani 4.4 all time high'a yakınız. Bunun yüksek olması bankalar için iyi. Bankalar için iyi olduğu zaman işte tech firmalar için kötü arkadaşlar. Bunu da böyle bir ilişkiyi sizlere söylemek istiyorum. Bunu da gördükten sonra ne kaldı? Bakacağımız çok fazla bir şey kaldı mı? Thinkorswim'den düşünüyorum. Yani Skew'a bakalım. Bazen bakıyoruz. <coughs> Aklıma gelmişken bunu isterseniz 3 yıllık yapalım. Yani tekrardan o yüksek seviyelere geldiğini görüyoruz. Skew yüksek demek ne demekti? Tekrardan söylüyorum. Put tarafındaki volatility'nin call tarafındaki volatility'ye oranı. Yani putların yüksek olması ne demek? İnsanların put tarafına, yani put ne demek? Bearish demek. Bearish tarafına daha yakın hedge yapıyor demektir. Bakın, bearish ile alakalı bir başka örnekte gösterebiliriz arkadaşlar. Bu hafta bu kadar. Umarım iyi bir hafta geçirirsiniz. Dediğim gibi dikkatli olun. Nvidia earnings, volatility yüksek, 110 seviyelerinde, bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Options'la alakalı oynatma listemiz. Başlayacağız. Umarım en kısa zamanda başlayacağız.
Çok heyecanlıyım bu konuda. Sizlere options bilgilerimi de aktarmak istiyorum. Bununla alakalı sorular geliyor. Ha, Türkiye'den hocam tamam bunu açıklayacaksın da Türkiye'den bunu nasıl yapacağız diye güzel bir soru var. Arkadaşlar, bu bilgileri hele bir özümseyin. Yani öğrenmeye çalışın. Options öyle basit bir şey değil. Hani FVG'ye geldi alayım. İşte atıyorum bearish burada gireyim. Burada işte likidite aldı gireyim olayı değil. Bearish şey, options tamamen ayrı bir dünya. Yani öyle hani düşündüğünüz, şu an siz yaptığınız işin riskli olduğunu düşünüyorsunuz. İşte futures tarafında kontrat alıp satma atıyorum işte onun gibi şeylerin siz riskli olduğunu düşünüyorsunuz. Options onun 3-4 katı riskli. Çok çok riskli bir durum. Şimdi bazı sivri akıllılar hocam madem böyle riskli niye anlatıyorsun? Millet gidecek, para alacak, batacak, senin yüzünden iflas edecek. Böyle sivri akıllılar da var. Gerçekten var yani. Yani vatana, millete, kendinden başka kimseye hayır olmayan insanlarımız da var böyle. Arkadaşlar, bilgi paylaşmak içindir. Koca koca adamlarsınız. Biz bilgiyi paylaşırız. Siz de ona göre davranırsınız. Tutup ben ya bu adamlar işte iflas edecek, yok efendim kumar oynayacak. Böyle saçmalıklar olmaz. Böyle saçmalıkları yazacaksanız direkt blokluyorum zaten böyle geri zekalı insanları. Böyle şeylerle gelmeyin. Sivri akıllılık yapmayın. Onu da söyleyeyim. Options olayı, options Amerika'da en büyük paraların döndüğü ve çok çok büyük bir olay arkadaşlar. Yani öğrenmenizi çok isterim. Gerçekten çok çok güzel. Öğrenilmesi gereken. Çünkü sizlere options trade etmeseniz bile bakın yani sizlere haftaya bakışta, güne bakışlarda bu fundamentals kısmı hep bu options zamanından gelen bilgileri paylaşıyorum. Arkadaşlar, ne kadar faydalı olduğunu zaten siz görüyorsunuz. Options siz trade etmek zorunda değilsiniz ama bunları bilmek önemli. Sizlere faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Eyvallah.